Toca Boca ikinci gün. No, no, no. An a- annemler komşu teyze de çay içerlerken biz de hemen ak- akvaryum gezisi yapalım. Evet kardeşim, hemen gidelim. Ee, mer- merhaba, ne istiyordunuz? Ee, şey biz buradan e, şey burayı incelemek istiyorduk da kartımız da burada. Teşekkür ederiz. Hadi gidelim. Aa abla baksana, çok değişik. Aa, çok güzel. Evet kardeşim, çok güzel. Aa bak Ahmet Talha. Çok güzel. Evet çok güzel. Bak burada koca bir köpek balığı mı balina mı bir şey var. Ben ama tam bilmiyorum. Hatta bak şuralarda şu, şu arkada bir tane vatoz var. Üstte görüyor musun? Görüyorum. Ka- kardeşim bakın burada da bir sürü hayvan var. Acaba a- acaba bu tuşlar neymiş? Aa kardeşim ne yapıyorsun? Hii, neden yem verdin? Aa, inşallah bize kızmazlar. Ya Ahmet yine bir yaramazlık yapmadan duramadın değil mi? <laughs> Bir şey olmamıştır inşallah. Neyse hadi gidelim. Burada da bir yerler varmış. Abla biz gidiyoruz. Tamam, ben burayı inceleyeceğim. Aa burada bir elma var. Kesinlikle bu bir yemek. Ama bu neden yenilmiyor? Aa elma kaçıyor. Elma, elma gel bakayım. Kardeşim ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Ahmet Talha? Bu bir canlı mı uzaylı mı nedir ya? Allah biz buradan kaçalım. Gelin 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 gelin. Ben ben annemi arıyorum, yemekçiye gidelim. Biz biz bir porsiyon yemek istiyoruz. Tamamdır. E, şuradaki yere geçebilirsiniz. Hadi geçelim. Hemen ye yemekleri yiyelim. Oo, çok iyiymiş be. Şu. Tamamdır. Hadi çocuklar biraz alışveriş yapalım. Tamam anne, hadi bakalım bakalım bakalım. Ahmet Hala bak seni bırakacağım ama hiç yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı? Tamam anne, tamam. Ben gideyim abur cuburaya bakacağım. O çok güzel şeyler var. Ben de şurada biraz et bakayım.
Hmm, biz de bizim evin eksikliğini alalım. Şunu şuraya koyabilir miyim? Tamam. Hmm, havuç yoktu bizde. Bu yoktu. Bu patates değil mi? Evet, patates. Bir şey alacaktık. Yok, domates tohumu falan gerekmiyor. Bir tane daha patates alalım. Bakalım bakalım neler varmış. Burası neresiymiş kardeşim, ona göre buradan alırız. He, burada ev eşyaları varmış. İyiymiş burası. Anne bak, burada ev eşyaları var. Çok iyi kızım. Hemen ben bakayım. Ne, ne, ne. Ben de burada et bakabilirim. Tamam, ben de o zaman gideyim. Hmm, biz balık mı alacaktık? He, biz sosis alacaktık. Şunu tutayım. Biz sosis alacaktık. Kardeşim poşet. Tamam ablam. Sosis. Bir tane mi? İki tane kardeşim. Tamam. Yumurta alacak mıydık? Evet. Hmm, buraya boyum yetmiyor. Benim yeter. Hmm. Hadi hadi, böyle mi alınıyor bu ya? He, anladım. E, tamam aldım. Kardeşim istersen bunu ben tutayım. Düşürmeyelim. O zaman cüzdanı anneme vereceğim. Anne bu cüzdanı e, sen alabilir misin? Tabii kızım. He, bakalım bakalım neler varmış. Ben de burada bir şeyler bakayım. Aa, en sevdiğim bu oyuncaklardan. Hmm, acaba hangileri varmış? He he he, kesinlikle bir kurnazlık yapacağım. Ha ha. Hmm, şimdi şuraya tırmanabilirim bence. Ha, tamamdır. Şuna biraz ekmek yiyeyim bence. O çok güzel. Ay, kaçayım kaçayım, hiç kimse beni görmesin. Burada bir para var. Hemen parayı alacağım. Para da yedim. Çok güzelmiş para da. Bakayım. Galiba ama bu çikolata paraymış. Yoksa nasıl yiyecektim ki? Bakalım bakalım buradan. Bakalım bakalım. Ha, işte ben bunu istiyorum. Anne oyuncak alabilir miyim? Kızım bu oyuncak mı peki? Aa, gerçek kediymiş. Aa, bu ne? Ya e, ne oluyor? Neden e, şey elime verdiğiniz kediye bir şey mi oldu? Yok yok, bir şey olmadı ya. <laughs> Kesin kesin. Kesin kesin. <laughs> Tamam.
Anne gerçek kedi alabilir miyiz peki? Kızım bir, bir, bir bakayım ona göre alırız. <laughs> Anne ya çok komiksin. Bunlar neymiş? Aa, bu ne? Aa, örümcek! Ay, ay çok kötü. Gerçekten gerçek mi bu ya? Ay. Aa, biraz dik dikkat eder misin minik kız? Ay, ay ne oldu? Her yer karıştı. Anne biz artık gidelim. Galiba bu market biraz belalıymış. <laughs> Kızım. Tamam, ben de şunlardan hiçbirini seçemiyordum. Baksanıza bu çok iyiymiş bence. Ee, hemen alıp çıkalım. Baban da çok bek- bekliyordu. Hadi kızlar ödeyip çıkalım. Hı hı, bunu almıştık.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahakine yani bunun yorumlarına yazın. Ne istiyorsunuz? Yani atıyorum markette bir gün. Ablamın korkulu hayvanları falan. Hoşçakalın. Bay bay. Kız ne yapıyorsun? Aa, konuşan tilki.